O'yes İnşaat Akbük Gayrimenkul'den herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün üçüncü çekimimiz size Akbük merkezine, çarşıya, pazara, sahile yürüme mesafesine çok güzel üç artı bir full eşyalı, ısı pompalı dubleks bir villa tanıtmaya geldim. Konumumuz gerçekten çok güzel. Kendimize ait otoparkımız var, kamelyalarımız var, havuzumuz var. Var da var. Yan tarafımızda böyle gördüğünüz gibi boş bir arsa var. Burada da üç yüz yirmi üçer metrekare parseller var satılık. Artık satılık bende yok, bilmiyorum. Ama parsel sorgudan bakıyoruz sizlere bu anlatımlara başlamadan evvel sağımızda solumuzda ne var diye doğru bilgiler vermek için. Burada da emsaller hemen hemen iki yedi yüz ile üç milyon arasında sadece arsaların fiyatları. Evimizde şu an indirim var arkadaşlar. Nor daha önceden dört iki yüz ya da dört iki yüz elli olması lazımdı fiyatı. Full eşyalı olarak geliyor. Şimdiki fiyatımız üç milyon dokuz yüz bin liraya indi. Gayet cazip bir rakam. Yani dokuz yüz bin liraya siz böyle bir evi mümkün değil yapamazsınız. üç yüz bin lira verir eşyalarını alırsınız anca. O kadar söyleyeyim. Ve böyle bir villayı da oturtma zamanı hemen hemen bir yılınızı alır. Bakın burada yani yağmur suyunu değerlendiren su deposu bile var. Bunları çiçeklere veriyorlar. Şu gördüğünüz mavi depo. Gördüğünüz gibi bakın oluk burayı dolduruyor. Hemen onun sol tarafındaki boru da sulama sistemine gidiyor. Gayet güzel. İncir ağacınız da var, dut da var. Ocağınıza incir ağacı ekmeye geldim ben. üç milyon dokuz yüzü verdiğinizde maalesef öyle olacak gibi. Allah korusun. İşin şakası tabii ki. Evet, Frank incirleri. Çok faydalıymış bu. Göze iyi geliyormuş. <laughs> Devam edelim. Ferforjelerimiz, güvenlik barlarımız, her şey var. Antik böyle güzel sütunlar kullanılmış. Evimizin eşyaları falan da çok kaliteli. Klimalarımız mevcut. Isı pompası, kalorifer sistemi aktif bir şekilde çalışıyor. Yaz kış oturmaya müsait bir ev. Bakın burada çok güzel bir kamelyamız var. Bu arada herkesin de cuması mübarek olsun. Evet. Bu güzel günde inşallah biz de vesile oluruz bu evi alan arkadaşımıza. Bakın burada güzel bir yüzme havuzumuz var. Peyzaj gerçekten çok güzel.
Bahçem daha büyük görünsün derseniz bunları azaltacaksınız. Hani böyle çok fazla çiçek var, böcek var diyorsanız, şimdi böyle bahçeyi dar gibi gösteriyor ama aslında üç yüz yirmi üç metrekare çok iyi bir rakam. on beş kırk beş burada inşaat izni var. O ne demek? yüz metrekarede on beş metrekareye oturuyor taban. üç yüz olsa kırk beş, hemen hemen kırk yedi kırk sekiz metrekareye oturan bir taban var. Büyük bir ihtimal elliye oturtturmuşlardır zamanında yapıldığında. Ona da belediye öyle çok fazla takılmıyordu. Evet, eski işte şu balkonlar, hep söylüyorum. Ben sıfır bir ev alacağım ama özellikle villalarda sıfır bir ev alacağım ama gerçekten yedi ile on yaş arasında baş-, bir villa alırım. O zaman bunlar metrekareye girmiyordu. Bakın kocaman balkonlar var. Bir teras var, aklınız durur yukarıda top oynayın. O derece. Bunlarla birlikte yani evimizin brütü yüz doksan metrekareye geliyor. Neti de yüz on beş metrekare. Evet. Buyurun evimizin içine geçelim. Hemen kalorifer sistemlerimiz zaten boydan boya görüyorsunuz. Erkan, ben yaz kış yaşayacağım. İstanbul'da, Ankara'da defteri kapatıyorum. Artık Ege'ye taşınıyorum. Senin gibi böyle endane diye konuşmaya başlayacağım. Aydın aksanıyla diyorsanız buyurun çıkın gelin. Bol bol balık tutun, yürüyüşler yapın, gezin, oksijene doyun. Evet, salonumuz böyle. Kocaman bir L tipi koltuk takımımız var. Hemen burada bir televizyon ünitemiz. Bunlar hep kalıyor arkadaşlar. Full eşyalı olarak. Şurada kapının arkasında çok hoş bir lavabo gördüm. Bayağı da güzel duruyor. Çok yakışmış. Bakın tuvaletlerde bile her yerde kalorifer sistemi mevcut. Hemen şu duvar kolon değil. Bilginiz olsun. Şuradan göstereyim bakın. Buradan Ytong'la güzel bir duvar örülmüş ve böyle mutfak alanı büyütülmüş. Salondan da ayrılmış. Hani böyle gömme mutfak derler ya. O tarzda bir mutfak olmuş. Bordo beyaz renkler, lake gayet de şık duruyor. Modern bir mutfak. Işıklandırma sistemimiz de öyle yukarıda. Evde hiçbir eksiğiniz yok arkadaşlar. Kettle'ınıza kadar var. Bakın buradan da hemen balkonunuzda, havuzunuzun başında güzel kahvaltı keyfinizi yapın derim.
Rakam güzel. Şu an güzel. dört iki yüz dört iki yüz elliden üç dokuz yüze düşmesi gerçekten iyi. Önümüzdeki aylarda daha önce de söylediğim gibi inanın ev fiyatlarında ciddi bir artış olacak. Bunlara hazır olun. Şimdiden imkanı olanlar bence bu önümüzdeki birkaç hafta içinde yirmisi yirmi beşini görmeyin derim. Sonrası gerçekten ciddi ciddi rakamlar olacak. Buyurun yukarıya çıkalım. Niye olacak derseniz işte görüyorsunuz maliyetler, inşaat maliyetleri durmuyor. Evet, ilk yatak odamız ama buraya bir koltuk takımı konulmuş. Böyle çekyat tarzında bir koltuk var. Çekin yatın demiş yani misafire. Yerler laminat parke, kiraz ağacı rengi. Burada ufak bir balkonumuz var. Şuradan yukarıdan da bir göstereyim. Vallahi pırıl pırıl arkadaşlar. Burada en büyük yatak odası burası. Çift kişilik kocaman bir yatak odası. İki tane gardırop koymuşlar. Normalde bunlar dört kapılı diye geçer ama sürgülü olduğu için bayağı bir geniş. Bakın bir de buraya koymuşlar. Gayet hoş. Yukarıdaki terası isterseniz kapatabilirsiniz. Değerlendirebilirsiniz. Burada da gene bir çift kişilik yatak odamız var. Evde perde yok. Perdeleri götürmüşler. Ya da hiç takılmamış. Burası da arkadaşlar daha önceden bir e, yabancınındı. Burada yaz kış yaşayan yabancı bir vatandaşındı. Ülkelerine dönmüşler. Onlara özel yapılmış bir villa. Burada da değişik böyle güzel bir banyo var. Şu an normal bakıyorum, e, kamerada böyle çok yeşil gibi çıkıyor. Aslında değil. Ya da ışıktan mı oluyor anlayamadım. Bakın şöyle bir duşa kabini Ytong'la çevirmişler. Yarım ayırmışlar. Hemen buraya bir duş alanı. Gayet güzel, geniş. Burada da çok şık böyle bir cam lavabo ve ayna takımı.
Evet. Bu banyomuz da güzel. Devam edelim. Yukarıda şahane bir teras var. Bu, bu mermerleri de nereden bulmuşlar? Bir süt gibi rengi bembeyaz. Evet. Çamaşır makinemiz burada. Burada ne var? Ivır zıvır deterjan koymak için yer. Evet, kırk, kırk küsür metrekare büyüklüğünde kocaman bir teras alanımız var arkadaşlar. Üstü kapatılmış. Burada bir lavabomuz mevcut. Denizi görüyoruz. Şöyle görüyor. Allah'ım şu güneş enerjileri işte. Çok aslında faydalı bir şey ama çok yanlış sistem olarak böyle yerleştirilme olayı çok yanlış. Fırtınada mırtınada uçan sistemler bunlar. Ne bileyim. Bunları inşaatı yaparken çatının altına gömeceksin su depolarını. Sadece paneli oraya yatıracaksın. O kadar. Tek bir tek o güneş paneli görünecek. Şuraya yatırsanız o güneş panelini şöyle koyduğunuzu düşünün. Bitti. Şu görüntü hiçbir şey yok. O, onlar da böyle kendi kendine ısınmayacaklar. Neyse inşallah bunu yapmaya başlarlar. Ama tabii bizim kolayımıza ne geliyorsa her zaman onu yapıyoruz. Zoru kaliteliyi yapmak işte biraz böyle bizim dışımızda kalıyor herhalde, anlamıyorum. İnşallah onları böyle düzeltirler. Yaz kış yaşamıyorsanız zaten kesinlikle güneş enerjisi tavsiye etmem. Başınıza bela alırsınız. Sürekli patlar matlar, akar kokar. Dirseklerden. Çünkü su sürekli kaynıyor. Kullanmadığınız için de ciddi bir şekilde hasar veriyor. Bilginiz olsun. Evet, burayı da ister kapatın, ister böyle kalsın. Burayı da çok güzel bir şekilde değerlendirirsiniz. Hemen ana yolun yanındayız. Burası zaten yukarıya doğru, Kazıklı'ya doğru giden yol. Sol taraf dediğim gibi hemen okul. Onun karşısı A yüz bir. Çok yakınız A yüz bire. yüz metre mesafedeyiz. Evet, yeni sahibine hayırlı olsun arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle Akbük'ten kucak dolusu selamlar, saygılar diliyorum.